Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an be an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Ben susmam devam. Herkes kan revan. Kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim.